Yozgat Çamlığı Milli Parkı'nda gerçekleştirilecek olan Yozgat Ulusal Dağ Bisikleti yarışları beş Ağustos'ta halk yarışları ile başlayacak. Büyükler, gençler, U on yedi ve U on beş kategorisinde yaklaşık üç yüz civarında sporcunun katılımı ile gerçekleştirilecek olan altı Ağustos Cumartesi günü sporcuların katılımı ile devam edecek olan yarışlar yedi Ağustos Pazar günü final müsabakaları ve madalya töreni ile sona erecek.